Şu anda Saitabat Köyü Kadınları Derneği'nin kahvaltı evindeyiz. Burada pazar günü kahvaltı için gelenler masalarına oturmuş durumda. Tabii ki gerekli önlemler de alındı. Hangi önlemler alındı hepsini aktaracağız. Aynı zamanda yine burada denetim de gerçekleşiyor. Ancak onun öncesinde rezervasyonlar başladı mı? Talep ne durumda? Onu soracağız. Yine Saitabat Kadınları Köyü Derneği'nin başkanı yanımızda Sermin Cakaloğlu var. Hemen soralım. Talep başladı mı? Gelenler ne durumda? Cumartesi günü de çünkü hafta sonu kahvaltıları yapıldı.
Evet, gerçekten çok fazla arayan var. Herkes herhalde evlerde oturmaktan sıkıldı haklı olarak ama tabii bunu da yapmak zorundayız. Biz de kurallara uygun bir şekilde misafirlerimizi kabul ediyoruz. Pek çok arayan var hafta sonu için. Ve her gün açığız biz zaten artık açıldığından beri daha doğrusu. Arayan çok oluyor.
Ne gibi önlemler aldınız? Denetim de sürüyor şu anda burada.
Tabii ki önce HES koduyla içeri alınıyor ve hijyen kurallarına dezenfektanlar, işte ateş ölçümleri hepsini kurallara uygun bir şekilde misafirlerimizi içeriye alıyoruz.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Evet, ekranlara da yansıyor şu anda. Kestel Belediyesi zabıta ekiplerini görüyoruz. Denetimler gerçekleşiyor. Yine aynı zamanda buraya gelenlere ilk olarak HES kodu sorgulaması yapılıyor. Aynı zamanda ateş ölçümü ve yine dezenfektan kullanımı da yapılıyor. Hemen bir kahvaltı sofrasında göz atalım. Kahvaltı sofraları, özlenen kahvaltı sofraları, dışarıda yapılan kahvaltılara ara vermiştik. İşte Bursalılar ilk kısıtlamasız pazarını geçiriyor uzun sürenin ardından. Kahvaltı sofralarında yine buralarda da sosyal mesafeye de dikkat ediliyor. Nasıl oluyor? Masalarda, sandalyelerde azaltıma gidildi. Hem kapalı alanda hem de açık alanda sizin de söylediğiniz gibi %50'ye düşürüldü kapasite. Yine otururken de şu anda da ekranlara yansıdığı gibi yoğunluk oluşmayacak şekilde oturulmasına gayret gösteriliyor. Tabii ki denetimler de bu safhada yapılıyor ve sosyal mesafenin korunması, masalardaki sandalye sayılarının azaltılması isteniyor ve bu şekilde de müşteriler masalara oturuluyor ve meşhur pazar kahvaltıları işte yapılmaya başlanıyor. Evet, Saitabat Köyü Kadınları Derneği'nin kahvaltı evinden aktardık. Yine denetimler de aralıksız burada devam ediyor. Sayı %50 kapasite azaltılmış durumda diyelim. Bursa'dan sözü tekrar size bırakalım.